Merhabalar, Madame Bovary'yi okuyoruz. Bugün sayfa 314 ile 322'nin arasında okuyacağız. Son 45 sayfa. Zaten siz de konunun gelişiminden sonlara yaklaştığımızı anlıyorsunuzdur. Emma iyice çığırından çıktı, çaresiz bir halde. Bakalım ne olacak. Emma süt ninenin evine gelince "Rulet ana," dedi. "Boğuluyorum. Korsamın kordonlarını çözüver." Karyolanın üzerine yığıldı. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Rulet ana onun üzerine bir iç etekliği örterek yanında ayakta durdu. Sonra Emma hiç konuşmadığı için kadıncağız uzaklaştı. Çıkrığını aldı. Keten ipliğini eğirmeye başladı. Emma Binet'in tornasının gürültüsünü duyduğunu sanarak "Ah yeter" diye mırıldandı. Süt nine kendi kendine "Ne derdi? Buraya niçin geldi acaba?" diye soruyordu. Emma oraya kendini evinden kovan bir çeşit dehşetle itilerek koşmuştu. Sırt üstü yatmış, kımıldamadan duruyordu. Bakışları bir noktaya dikilmişti. Dikkatini aptalca bir ısrarla kullanmasına rağmen eşyaları pek belli belirsiz seçilebiliyordu. Duvarın çatlakları, uç uca tüten iki odunu, başının üzerinde kirişin çatlağında yürüyen uzun bir örümceği seyrediyordu. En sonunda düşüncesini toplayabildi. Hatırlıyordu. Bir gün Leon'la. Ah ne kadar uzaktı o günler. Çayın üzerinde güneş parlıyor, filbahriler mis gibi kokular saçıyordu. Bunun üzerine kaynayarak dalgalanan bir selin içindeymiş gibi hatıralarına dalarak az sonra bir önceki gün hatırlayıverdi. "Saat kaç?" diye sordu. Rulet ana dışarı çıktı. Sağ elinin parmaklarını gökyüzünde en karanlık yöne doğru kaldırdı. "Üçe geliyor" diyerek ağır ağır içeri girdi. "Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim." Çünkü Leon gelecekti. Bu muhakkaktı, para bulacaktı. Emma'nın burada olduğunu aklına getirmeden belki de oraya giderdi. Onu alıp getirmesi için süt nineyi eve yolladı. "Çabuk ol." "Ama hanımcığım, gidiyorum, gidiyorum." Şimdi onu daha önce düşünmemiş olmasına şaşıyordu. Leon söz vermişti, ihmal etmezdi. Daha şimdiden Emma kendini Lirox'un dükkanında yazı masasının üzerine 3 tane binliği uzatırken görüyordu.
Sonra olayları Charles'a açıklayacak bir hikaye uydurmalıydı. Ne demeliydi acaba? Süt ninenin dönmesi pek gecikmişti. Yalnız kulübede saat olmadığı için Emma belki de vaktin kendisine uzun geldiğini düşündü. Bahçede adım adım yürüyerek gezinmeye başladı. Çitin boyunca keçi yolundan yürüdü. Sonra kadıncağızın başka bir yoldan geri gelebileceğini umarak hızla döndü. En sonunda beklemekten yorgun, geri ittiği şüphelerin saldırısına uğramış. Orada 100 yıldan beri mi, yoksa bir dakikadan beri mi bulunduğunu bilmeyerek bir köşeye oturdu. Gözlerini yumdu, kulaklarını tıkadı. Bahçenin parmaklığı gıcırdadı. Hemen yerinden sıçradı. Onun konuşmasına vakit kalmadan Rulet Ana, "Sizin evde kimse yok," demişti. "Nasıl?" "Aa, hiç kimse yok. Bey de ağlıyor, sizi çağırıyor, sizi arayıp duruyor." Emma hiçbir karşılık vermedi. Gözlerini çevresine döndürerek hızlı hızlı soluk alıyordu. Öte yandan köylü kadın onun yüzünün görünüşünden korkmuştu. Delirdi sanarak içgüdüsüyle geri çekildi. Emma birdenbire alnına vurdu. Bir çığlık kopardı. Rudolf'un hatırası karanlık bir gecedeki parlak bir şimşek gibi zihninden geçmişti. Rudolf o kadar iyi, o kadar nazik, o kadar eli açıktı ki, hem zaten kendisine bir yardımda bulunmakta tereddüt ederse bir çırpıda kaybolan aşklarını hatırlatarak onu buna zorlamasını bilirdi. Böylece kendisini az önce sonsuz şekilde üzen şeye kendini vermek için koştuğunu fark etmeden, ne de bu düşüklükten şu kadarcık olsun şüphelenmeden Huşet'e doğru gitti. 8. Yürürken bir yandan da kendi kendine soruyordu. Ne söyleyeceğim? Neresinden başlayacağım? İlerledikçe de çalıları, ağaçları, dağdaki sazları, oradaki şatoyu hatırlıyordu. Kendini ilk sevgilisinin duyguları içinde buluyordu. Sıkışan zavallı kalbi sevgiyle genişliyordu. Ilık bir rüzgar yüzüne doğru esiyordu. Kar eriyerek tomurcuklardan damla damla otların üzerine düşüyordu. Tıpkı eskisi gibi korunun küçük kapısından girdi. Sonra iki sıra sık ıhlamur ağacının çevrelediği şeref avlusuna geldi. Ihlamurların uzun dalları ıslık çalarak sallanıyordu. Barakalardaki köpeklerin hepsi birden avladılar. Onların gürültüsüne de kimseler belirmiyordu. Manastırlarda, hanlarda olduğu gibi ard arda birçok odanın açıldığı, tozlu mermerlerle döşeli koridora çıkan tahta parmaklıklı, geniş, düz merdiveni tırmandı. Onun odası uçta, en dipte, soldaydı.
Emma parmaklarını kilidin üzerine koyunca birdenbire bütün gücü kesildi. Rudolf'un orada olmamasından hem korkuyordu hem de adeta bunu diliyordu. Oysa bu onun umudu, son umudu, son kurtuluş yoluydu. Bir dakika zihnini topladı. O andaki ihtiyacın duygusuyla cesaretini artırdı. İçeri girdi. Rudolf iki ayağı pervazın üzerinde, ateşin karşısında pipo içiyordu. Birdenbire ayağa kalkarak, "Bak hele, sen miydin?" dedi. "Evet benim. Sana bir şey danışmaya geldim Rudolf." Bütün çabalarına rağmen de bir türlü ağzını rahatça açamıyordu. "Hiç değişmemişsin, hala güzelsin." Emma acı acı, "Ah, bunlar pek hazin güzellikler dostum. Madem ki sen onları hor gördün," dedi. Bunun üzerine erkek daha iyisini icat edemediği için belirsiz kelimelerle özür dileyerek hareketinin bir açıklamasını yapmaya başladı. Emma onun sözlerine, daha çok da sesine, görünüşüne kapılmaya başladı. O kadar ki ayrılmalarının nedenine inanır gibi yaptı. Belki de inandı. Bu üçüncü bir kişinin şerefi, hatta hayatı söz konusu olan bir sırdı. Emma ona üzgün üzgün bakarak, "Her neyse," dedi. "Ben çok acı çektim." Rudolf filozofça bir sesle, "Hayat böyledir," dedi. Emma ayrıldığımızdan beri hayat, bari senin için iyi oldu mu diye sordu. Ne iyi ne kötü. Belki de hiç ayrılmasak daha iyi olacaktı. Evet, belki de. Emma yaklaşarak, "Sahi mi?" dedi. İçini çekti. "Ah Rudolf, bilseydim seni çok sevdim." Onun elini tuttu. Bir süre parmakları birbirine kenetlenmiş olarak kaldılar. Tarım şenliğindeki ilk gün gibi. Rudolf bir gurur davranışıyla sevgiye karşı direniyordu. Emma göğsüne yığılarak ona, "Sensiz yaşamamı nasıl isteyebildin?" dedi. "Mutluluktan vazgeçmek kolay değil. Son derece kederlendim. Öleceğim sandım. Bunları sana anlatacağım, göreceksin. Sen ise benden kaçtın." Evet, Rudolf 3 yıldan beri erkeklere özgü o korkak yaratılış yüzünden Emma'dan dikkatle kaçınmıştı.
Emma sevimli baş hareketiyle aşık bir dişi gibi kediden daha sokulgan konuşup duruyordu. Başkalarını seviyorsundur, saklama. Ah, onlara hak veriyorum, kabul. Onları mazur görüyorum. Beni büyülediğin gibi onları da büyülemişsindir. Erkeksin sen. Kendini sevdirmek için her şeyin var. Ama yeniden başlayacağız değil mi? Sevişeceğiz. Bak gülüyorum, mutluyum, konuşsana. Mavi bir çanaktaki bir fırtına suyu gibi bir damla gözyaşının titrediği bakışıyla görülmeye doyulamayacak kadar güzeldi. Rudolf onu dizlerinin üzerine çekti. Elinin tersiyle saçlarının parlak, düzgün örgülerini okşadı. Akşamın alacakaranlığında son bir güneş ışını saçlarda altın bir ok gibi pırıldıyordu. Emma başını eğmişti. Erkek en sonunda yavaşçacık, dudaklarının ucuyla onu göz kapaklarının üzerinden öptü. Ama sen ağlamışsın, dedi. Niçin? Emma hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Rudolf bunu aşkının taşması sandı. Sonra sustuğu için de bu sessizliği son bir utanma olarak kabul etti. Ah, affet beni, diye haykırdı. Hoşuma giden tek kadın sendin. Aptalca, pek kötü davrandım. Seni seviyorum, her zaman seveceğim. Neyin var söylesene. Diz çöküyordu. Peki söyleyeyim. Mahvoldum Rudolf. Bana 3000 frank borç vereceksin. Rudolf yüzü ciddi bir ifade alırken yavaş yavaş doğrularak "Peki ama, ama" dedi. Emma çabuk çabuk konuştu. Biliyorsun ki kocam bütün servetini işletmek üzere bir notere yatırmıştı. Adam kaçtı. Borç para aldık. Müşteriler para vermiyorlardı. Mirasın tasfiyesi de bitmedi. Daha sonra elimize geçecek. Ama bugün 3000 frank bulunmazsa evimizi haczedecekler. Hatta şimdi, şu anda. Senin dostluğuna güvenerek geldim. Rudolf birdenbire sapsarı kesilmişti. Ya demek ki bunun için gelmiş diye düşündü. En sonunda pek sakin bir halle, "Sayın bayan, o kadar param yok," dedi. Hiç de yalan söylemiyordu. O kadar parası olsaydı para istemek aşkın üzerine düşen bütün kasırgaların en soğuğu, en kökünü kurutanı olduğundan böyle güzel bir yardım yapmak genellikle pek sevimsiz olmasına rağmen hiç şüphesiz ki verirdi. Emma önce birkaç dakika ona bakarak durdu. Sonra "Paran yok ha," dedi. "Paran yok öyle mi? Kendimi hiç olmazsa bu son utançtan esirgemeliydim. Sen beni hiçbir zaman sevmedin. Sen de öbürlerinden betersin."
Emma kendini ele veriyor, mahvediyordu. Rudolf kendisinin de sıkıntıda bulunduğunu söyleyerek onun sözünü kesti. Emma, "Ya haline acıdım," dedi. Hem de pek çok. Gözlerini siyah takımının içinde parlayan altın, gümüş nakışlı bir karabinanın üzerinde durdurarak, "Ama insan bu kadar yoksul olursa tüfeğinin dipçiğine gümüş koymaz," dedi. Sonra Boyle konsol saatini gösterdi. Dipnot, Boyle, altın, bakır, sedef kakmalı eşya, mobilya. 14. Louis marangozu Charles Boyle tarafından bulunmuş. Sonra Boyle konsol saatini gösterdi. Sedef kakmalı bir saat satın almaz. Ne kamçılarına altın yaldızlı gümüş düdükler. Eşyaları elliyordu. Ne de saatine incik boncuk alır. Ah, hiçbir eksiği yok. Odasında likör takımına kadar her şey var. Çünkü sen kendini seversin. İyi yaşıyorsun. Şaton, çiftliklerin, ormanların var senin. Sürek avına çıkarsın, Paris'e gidersin. Ocağın üzerinden onun kol düğmelerini alarak haykırdı. Eh, o ıvır zıvırın en önemlisi bu bile olsa onlara para harcanabilir. Ah, istemiyorum, senin olsun. İki kol düğmesini fırlatıp attı. Düğmeler duvara çarpınca altın zinciri koptu. Ama ben olsam bir tek gülümseme, bir tek bakış için, senin teşekkür ederim dediğini duymak için her şeyi verirdim. Her şeyi satardım. Ellerimle çalışırdım. Yollarda dilenirdim. Sanki daha önce de bana yeteri kadar acı vermemişsin gibi şurada, koltuğunda rahat rahat oturuyorsun değil mi? Biliyor musun ki sen olmasan ben mutlu yaşayacaktım. Seni buna kim zorladı? Bahse mi girmiştin? Sözde beni seviyordun, öyle söylemiştin. Az önce bile, ah beni kovmak daha hayırlıydı. Ellerimde hala dudaklarının sıcaklığı var. Halının üzerinde, dizlerimde, bana sonsuz aşk yeminleri ettiğin yer işte burada. Beni de inandırdın. 2 yıl beni en muhteşem, en tatlı hayal içinde sürükledin. Ya yolculuk tasarılarımızı hatırlıyor musun? Aa, mektubun, mektubun. Kalbimi parçaladı. Sonra da ona, bu zengin, mutlu, serbest adama, rastgele bir kimsenin bile esirgemeyeceği bir yardım ricasında bulunmak için yalvararak, bütün sevgimi getirerek döndüğümde beni geri çeviriyor. Çünkü bu ona 3000 franga mal olacak. Rudolf boynu bükük, öfkelerin bir kalkan gibi sarındığı o mükemmel sükunetle karşılık verdi.
Param yok. Emma çıktı. Duvarlar titriyordu. Tavan onu eziyordu. Rüzgarın dört bir yana savurduğu kuru yaprak yığınları içinde sendeleyerek uzun bahçe yolundan geri döndü. En sonunda parmaklığın önündeki hendeğe geldi. Kapıyı açmakta öylesine telaş ediyordu ki kilidin üzerinde tırnakları kırıldı. Sonra 100 adım daha uzakta, soluk soluğa düşmek üzereyken durdu. Arkasına dönerek koruyu, bahçeleri, üç avluyu, bütün pencereleriyle duygusuz şatoyu bir kez daha gördü. Kendi varlığının ancak damarlarının atışıyla farkındaydı. Damarları kırları dolduran sağır edici bir müzik gibi fırlıyordu sanki. Şaşkınlık içinde dalıp gitti. Toprak ayağının altında bir sudan daha yumuşaktı. İzler de ona parçalanan muazzam esmer dalgalar gibi göründü. Aklında ne kadar bilinçaltı, anılar, düşünceler varsa bir sıçrayışta, bir havai fişeğin binlerce parçası gibi hepsi birden fırlıyordu. Babasını, Lürox'un çalışma odasını, handaki odalarını, bir başka kır manzarasını gördü. Çıldırmak üzereydi. Korktu. Kendini toplamayı başardı ama gene de zihninde bir karışıklık vardı. Orası gerçek. Çünkü korkunç durumunun nedeni, yani para konusunu hatırlamıyordu. Yalnız aşkı yüzünden acı çekiyordu. Can çekişirken hayatının kanayan yaralarından çekildiğini duyan yaralılar gibi ruhunun kendisini bu hatırayla bırakıp gittiğini seziyordu. Karanlık bastırıyordu. Kuzgunlar uçuşmaya başlamıştı. Emma'ya birdenbire öyle geldi ki ateş rengi bir takım küçük yuvarlaklar, alev mermiler gibi yassılaşarak havada patlıyorlardı. Gidip ağaçların dalları arasında karlar içinde erimek üzere dönüyor, dönüyorlardı. Her birinin ortasında da Rudolf'un yüzü beliriyordu. Bunlar çoğaldılar. Birdenbire birbirlerine yaklaşıyorlardı. Emma'nın içine süzülüyorlardı. Her şey kayboldu. Evlerin uzaktan, sisin içinde parlayan ışıklarını tanıdı. O zaman durumu bir uçurum gibi ortaya çıktı. Göğsü çatlayacakmış gibi soluk soluğa kalmıştı. Sonra onu adeta neşelendiren bir kahramanlık coşkunluğuyla koşarak bayırı indi. İneklerin tahta parmaklığını, keçi yolunu, yolu, hal binasını aştı. Eczacının dükkanının önüne geldi. Orada kimse yoktu. İçeri girecekti ama çıngırağın sesine biri gelen olabilirdi. Parmaklıktan kayarak, soluğunu tutarak, duvarları el yordamıyla izleyerek mutfağın kapısına kadar ilerledi. Fırının üzerinde bir mum yanıyordu. Justin ceketsiz, gömlekle bir yemek tabağını götürüyordu.
Aa, yemek yiyorlar. Bekleyelim. Oğlan geri döndü. Emma cama vurdu. Justin dışarı çıktı. Anahtar. Yukarının anahtarı, şeylerin bulunduğu yerin. Ne? Justin gecenin kara zemini üzerinde bembeyaz beliren yüzün solukluğundan pek şaşırmıştı. Ona öyle bakıyordu. Emma ona olağanüstü bir güzellikte, bir hayalet gibi muhteşem göründü. Ne istediğini anlamadan korkunç bir şeyler seziyordu. Emma alçak sesle, tatlı, kandırıcı bir sesle çabuk çabuk, "Anahtarı istiyorum, ver onu bana," dedi. Bölme ince olduğu için yemek odasından tabakların üzerindeki çatal şıkırdıları geliyordu. Emma uyumasına engel olan fareleri öldürmek için ihtiyacı olduğunu söylüyordu. Bey'e haber vermeliyim. Hayır, sen dur burada. Sonra ilgisiz bir halle, "Yo, değmez canım. Ben sonra ona söylerim. Hadi bana ışık tut," dedi. Emma laboratuvarın bulunduğu koridora gitti. Duvarda depo etiketli bir anahtar vardı. Eczacı sabırsızlanarak "Justin" diye seslendi. Emma "Yukarı çıkalım" dedi. Justin onun arkasından gitti. Anahtar kilitte döndü. Hafızası o kadar iyi yol gösteriyordu ki Emma doğruca üçüncü küçük masaya gitti. Mavi kavanozu yakaladı. Kapağını çekip çıkardı. Elini içine daldırdı. Avuç dolusu bir beyaz tozla elini geri çekerek hemen ağzına attı. Justin onun üzerine atılarak "Durun" diye haykırdı. "Sus, gelen olursa." Çocuk umutsuz bir telaşa kapılmıştı. Seslenmek istiyordu. Bunu hiç kimseye söyleme. Sonra suç efendinin sırtına yüklenir. Sonra birden sakinleşerek hemen hemen yerine getirilen bir ödevin rahatlığıyla geri döndü. Evet, bugünkü okumamızı bitirdik. Emma intihar teşebbüsünde bulundu. Bakalım bir dahaki bölümde neler olacak. Bu da TV tanıtımları gibi oldu. Emma ölecek mi? Az sonra. Neyse, bu bölümde hoşuma giden kısmı anlatmak istiyorum. Emma Rudolf'a gittiğinde tekrar aşka depreşiyor ya. Rudolf suçluyor. Tüm erkekler aynısınız falan diyor. Esasında Charles da bir erkek ve onu asla bırakmıyor. Emma kendi bu tarz adamları hayatına sokuyor. Sonra da tüm erkekler böyle diye tüm erkekleri suçluyor.
Benim de çevremde bu tarz kadınlar var. İşte internetten adamlarla tanışıyorlar. İlk başta büyük ilgi görüyorlar, hoşlarına gidiyor. Sonra adamdan kazık yiyince de tüm erkekleri suçluyorlar. Erkek değil misiniz, hepiniz aynısınız falan diye. Ya bahsettiği adamın işte arkadaşımın işte sevgilisinin hesabına bakıyorum, sosyal medya hesabına. İşte tüm paylaşımlarında kendini paylaşmış. İşte böyle kolunda saatini göstermiş, takım elbiseler. Ya başka hiçbir şey yok. Adam sadece kendini, işte arabasının markasını falan. Ya adamın amacının sosyal medya hesabından ne olduğu açık, belli. Daha ne şaşırıyorsun kızım diyorum. İşte şey diyor arkadaş. Ama benimle çok ilgilendi. Ne bekliyordun? İlgilenecekti zaten. Yani ne olabilir? Neyse, erkek gözüyle değerlendiriyor olabilirim buraları da. Esas söylemek istediğim, hani ben günümde çevremdeki insanlarda hala Emma'yı görebiliyorum. Yüzyıllar önce yazılmış bir karakter. Günümüzde hala geçerliliğini koruyor. Yani işte hani iyi edebiyat bu demek istiyorum. Gerçekten yüzyıllar önce yazılmış bir karakter hala günümüze ışık tutuyor. Bir klasik. Hoşçakalın.